Cumhuriyet dönemi Türk tıbbına ve Türk eğitimine kısa bir bakış. Arslan Terzioğlu. on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren Türk tıbbının ve sağlık teşkilatı ile genelde bütün eğitim ve devlet teşkilatının batılılaşmaya başlatılmasına, hatta bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci Meşrutiyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanı ile demokratikleşme ve çağ atlama yolunda da büyük adımlar atılmasına rağmen arka arkaya gelen bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı parantez içinde bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz ve onu takip eden Kurtuluş Savaşı neticesi koca Osmanlı İmparatorluğu çökmüştü. Lozan Antlaşması ile Misak-ı Milli sınırları içinde o zamanki Kuvayi Milliye ruhu ile bu harabenin külleri üzerine Türkiye Cumhuriyeti Büyük Atatürk'ü ve ona inanan dava arkadaşları tarafından tesis edilmişti. Atatürk döneminde Cumhuriyet'in kuruluşunda Türk tababeti için gerçekleştirilen en önemli reformların biri de Lozan Antlaşması ile kapitülasyonların bir parçasını teşkil eden karantina müessesesinin, müessesesinin parantez içinde Meclisi Umuru Sıhhiye kaldırılması ile Türkiye'de tababet icrası hakkının yalnız Türk uyruklu tabiplere tanınması ve eskiden beri hekimlik yapan yabancı uyruklu tabiplerle ülkemizde yabancı devletler tarafından ta- tesis edilen hastanelerin çalışanlarının bu hükümden müstesna tutulmasıdır. O dönemde yapılan reformlardan biri de Türk kadınına tıp eğitimi yapma hakkının verilmesidir. İlk defa bin dokuz yüz yirmi iki Eylül'ünde o zamanlar Darülfünun emini bulunan ve İstanbul'un meşhur bir doğum ve kadın hastalıkları mütehassısı olan Doktor Besim Ömer Paşa'nın da teşebbüsüyle Haydarpaşa Tıp Fakültesine yedi kız talebe kaydedilmiştir. Türkiye'de ilk defa bin dokuz yüz yirmi yedide Haydarpaşa Tıp Fakültesinden kız talebe mezun olmuştur. Bunlar mezuniyeti müteakip bir yıl devam eden kanuni pratik yıllarını da tamamladıktan sonra tıp diplomalarını aldılar. bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Cumhuriyet'in kuruluşunun hemen akabinde İzmir İktisat Kongresi'nde Türkiye'nin iktisadi kalkınma planı ele alınmış ve her alanda yapılacak kalkınma hamlesinin hangi yöntemlerle gerçekleştirilmesi lazım geldiği tespit edilmişti. Yeni bir milenyuma girdiğimiz bu yıllarda Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar geçen yetmiş beş yıldan fazla bir dönemde Türk tıbbının gelişmesini şu iki evrede incelemek mümkündür. bir. Cumhuriyet'in ilk on yılında parantez içinde bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz üç Türk tıbbının gelişmesi. iki. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz üçte gerçekleştirdiği üniversite reformundan sonra Türk tıbbının gelişmesi. Bu dönemi de şu iki alt başlıkta değerlendirmenin daha doğru olacağı kanısındayız. A. bin dokuz yüz otuz üç üniversite reformundan bin dokuz yüz seksen birde Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yıl dönümünde yeni Yüksek Öğretim Yasası ile YÖK'ün tesisine kadar. B. bin dokuz yüz seksen birde YÖK'ün tesisinden sonra Türk tıbbının gelişmesi. Cumhuriyet'in ilk on yılında bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz üç Türk tıbbının gelişmesi. Cumhuriyet'in kuruluşunu takip eden on beş yılda Atatürk'ün ve o dönemin ilk sıhhat vekili, Sağlık Bakanı Doktor Refik Saydam'ın gerçekleştirdiği reformları bir kitap halinde Türkiye Cumhuriyeti'nde Tıp ve Hıfzı Sıha Hareketleri bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz başlığı altında kısa ve öz şekilde yazarak bin dokuz yüz otuz sekizde yayınlayan Doktor Feridun Firik bu eserin ön sözünde Cumhuriyet'in ilanı yıllarındaki hükümetin karşı karşıya kaldığı durumu kısaca şöyle özetliyor. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türk tarihinde en büyük dönüm noktasıdır. Bu tarih Türk tıbbının da en verimli devresinin başlangıcıdır. Büyük Şef Atatürk. Bu tarihte Cumhuriyeti kurmuş ve Büyük Türk İnkılabı'nı çok enerjik bir programla başarmıştır. Bugün aradan on beş yıl saadet dolu bir zaman geçmiş bulunuyor. Büyük T- Türk Devleti hayatında pek kısa bir devre olan bu on beş yıl içinde ulusal kalkınmanın yanında Türk tıbbının şerefli hadiselerini adım adım takip etmiş olmaktan doğan sevinçle derlemek suretiyle hissime düşen borcu ödemek istedim. En zecri ve en modern programlarla işe başlayan hükümet teşkilatı bin dokuz yüz yirmide tesis ettiği Sıhhat Vekaleti ile sağlık işlerine de esaslı çalışma planı çizmiştir. Bu planın tanzim, tertip ve tatbiki şerefi hemen sürekli denebilecek kadar uzun sıhhat vekilliği etmiş olan değerli Doktor Refik Saydam ve onun çalışma arkadaşlarınındır. Sıhhat vekaleti teşkil edildiği zaman memleket birçok vazifeler altındaydı.
Büyük Dünya Harbi'nin uzun sefalet ve buhran senelerinin büyük bir istidat husule getirdiği birçok korkunç hastalıklar, harp safhalarındaki boşluklara yeni ölüm namzetleri hazırlamıştı. Bakımsızlık ve bilgisizliğin halk nüfusunda yaptığı tahripler, ıssızlaşan Anadolu'da artan işleri yüklenecek adam buhranı ile memleketi tehdit ediyordu. Harap köyler, doğmadan ölen çocuklar, kültür bakımından malul vatandaş, sıtma, verem, frengi, trahom gibi cemiyeti yıprandıran hastalıklar, tifo, kızıl, difteri, menenjit, tifüs gibi salgınların pusu kurduğu köyler, evine, suyuna kadar her şeyi ve hepsini sıhhat vekaletinden bekliyordu. İhmal büyük felaketler doğurabilirdi. Rejim prestijini feda edemezdi. Bu vaziyet karşısında işin büyüklüğünü ve güçlüğünü takdir eden vekalet, esaslı ve ilmi bir programla faaliyete geçti. Önce bunları başaracak ve iş bölümünü kolaylaş, kolaylatacak organizasyonu kurdu. Sonra kanunları söz ve yazı halinden iş haline soktu. beş. Beşinci defa Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekili olarak bin dokuz yüz yirmi beşte İnönü kabinesinde dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte işe başladığında Doktor Refik Saydam'ın çizdiği çalışma programının esaslarını şunlar teşkil ediyordu. Devletin sağlık teşkilatını ıslah etmek, fazla sayıda doktor yetiştirmek, doğum ve çocuk bakım evleri ile verem sanatoryumları açmak, sıtma, trahom, frengi ve diğer hastalıklarla mücadele, sağlık teşkilatını köylere kadar götürmek ve sağlık ve sosyal yardımla ilgili kanunlar yapmak. Doktor Refik Saydam'ın bu program doğrultusunda bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekili olarak yaptığı büyük hizmetlerin en büyük delili onun zamanında tesis edilen Emraz-ı Sariye Mücadele Teşkilatı, Hıfzı Sıha Enstitüsü, Emraz-ı Sariye Hastaneleri, Verem Mücadele Dispanserleri. Heybeliada Verem Sanatoryumu, Doğum ve Çocuk Bakım Evleri, yurdun çeşitli yörelerinde açılan kuduz müesseseleri, İstanbul'dan başka yerlerde açılan akıl hastaneleri, sağlık ve sosyal yardımla ilgili onun devrinde çıkarılmış elli bir kanun, on sekiz nizamname ve nihayet İstanbul Tıp Fakültesi'nin reformu ile Ankara Tıp Fakültesi'nin tesis projeleri gelir. bin dokuz yüz yirmi beşte başlanmak üzere Ankara'da yüksek okullar geliştirilip ve sonra yenileri kurulup fakülteler haline getirilmiştir.
Yüksek öğretim kurumlarının Ankara'da, Ankara'da kuruluş ve fakülte haline getiriliş tarihleri. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi kuruluş on dört altı bin dokuz yüz otuz beş, Fakülte bin dokuz yüz otuz beş, Hukuk Mektebi Fakültesi kuruluş beş dokuz bin dokuz yüz yirmi beş, Fakülte bin dokuz yüz kırk, Fen Fakültesi on bir dokuz bin dokuz yüz kırk üç, Fakülte bin dokuz yüz kırk üç, Tıp Fakültesi Kanunu kuruluş dokuz altı bin dokuz yüz otuz yedi, Fakülte bin dokuz yüz kırk beş, Ziraat Fakültesi yirmi beş yirmi üç beş bin dokuz yüz otuz üç, Fakülte bin dokuz yüz kırk sekiz, Veteriner Fakültesi yirmi üç beş bin dokuz yüz otuz üç, Fakülte bin dokuz yüz kırk sekiz. Atatürk Doğu Anadolu'da Van Gölü sahillerinde bir üniversite kurulması fikrini bin dokuz yüz otuz yedide ortaya atmıştı. Uygulanması düşünülen programın on beş yıl içerisinde ne derece büyük başarı ile gerçekleştirildiği Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yayınlanan on beşinci yıl kitabındaki Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti bölümünden anlamak mümkün. Orada verilen bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz yedi yıllarındaki T C Sıhhat Teşkilatı'nda çalışan ve on beş yılda doktor, eczacı, sıhhat memuru, ebe, hemşire sayısının neredeyse üç misline katlandığını gösteren şu istatistikten anlamak mümkün. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, doktor beş yüz elli dört, eczacı altmış dokuz, sıhhat memuru beş yüz altmış, ebe yüz otuz altı, hemşire dört, idare memuru üç yüz otuz iki, yekün bin altı yüz elli beş. Yıl bin dokuz yüz otuz yedi, doktor bin üç yüz doksan bir, eczacı yüz otuz yedi, sıhhat memuru bin dört yüz doksan yedi, ebe dört yüz seksen altı, hemşire üç yüz elli altı, idare memuru yedi yüz yetmiş yedi, yekün dört bin altı yüz kırk dört. Türkiye'nin sağlık teşkilatını istenilen bir şekilde ıslah etmenin mevcut hekim sayısını çoğaltmak suretiyle gerçekleştirilebileceğini düşünen Doktor Refik Saydam, ilk iş olarak İstanbul'da Leyli Tıp Talebe Yurdu açarak buraya zorunlu hizmet yapmayı üstlenecek olan tıp ve eczacı öğrencilerini aldı. İstanbul Tıp Fakültesi'nde öğrenimini yapan bu sivil öğrenciler, Doktor Refik Saydam'ın tesis ettiği bu yurtta bir disiplin altında ve her türlü giderleri devlet tarafından temin edilerek yetişiyorlar ve doktor çıkınca da Sağlık Bakanlığı'nın gösterdiği yerlerde hekim veya hükümet tabibi olarak çalışıyorlardı. Böylece Doğu Anadolu il ve ilçelerindeki hükümet tabipleri için lüzumlu hekimin birçoğu temin edildiği gibi sağlık kuruluşlarına da uzman hekim temini mümkün olabilmişti.
Hem Türk tababeti ile ilminin gelişmesini sağlamak hem de ülkenin bilim adamı ve kaliteli hekim açığını kapayabilmek için Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz üçte gerçekleştirdiği üniversite reformunda İstanbul Tıp Fakültesi'nin yeniden Avrupa'dakiler seviyesinde modernleşmesinde Doktor Refik Saydam'ın oynadığı mühim rol üzerinde durmadan önce Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı İmparatorluğu'ndan devraldığı askeri ve sivil hekim ile eczacı yetiştiren müesseselerin yirminci yüzyılın başındaki durumuna kısaca göz atmakta yarar vardır. Zira böylece bin dokuz yüz otuz üçte Atatürk'ün bir üniversite reformuna neden ihtiyaç duyduğunu da anlamak daha kolay olur. on yedi Şubat bin sekiz yüz otuz dokuzda Viyana'daki Josephinum Askeri Tıp Fakültesi örnek alınarak İstanbul'da Galatasaray'da tesis edilen Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane, bin sekiz yüz altmış yedide açılan Sivil Tıbbiye Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye ile Gülhane'nin başına getirilen Profesör Reyder Paşa'nın önerilerine göre Haydarpaşa'da inşa edilen binada Darülfünun Osmani Tıp Fakültesi adı altında bin dokuz yüz dokuzda birleştirilinceye kadar tedrisatına devam ederek Türk tıbbının batılılaşmasında büyük bir rol oynamıştır. altı Kasım bin dokuz yüz üçte ikinci Abdülhamit'in doğum günü törenle açılan Haydarpaşa'daki bu enteresan binanın planlanmasında İtalyan mimarları Valeri Aranco kadar Reyder Paşa'nın rolü büyüktür. Pavyon sisteminde inşası düşünülen bu askeri tıbbiyenin hasta pavyonlarının Hamburg'daki Eppendorf Hastanesi'ndeki Körsmen tipi pavyon şeklinde, Büyük Dershane'nin Leipzig'teki cerrahi kliniğinin auditoriumu tarzında planlaması Reyder Paşa'nın tavsiyesi ile olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nda meşrutiyetin ilan edildiği yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekiz parantez içinde on Temmuz bin üç yüz yirmi dört günü Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane'nin yani askeri tıbbiyenin muallimleri toplanarak bu müessesenin ıslahı için Harbiye Nezaretine yazı yazmışlar. Bunun üzerine Harbiye Nezareti mektebin ıslahı işini mektebe bıraktığını bildirmişti. Bununla ilgili olarak yapılan ilk toplantıda İstanbul'daki Mektebi Tıbbiye-i Askeriye-i Şahane ve Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye gibi iki okulun birleştirilerek bir çatı altında toplanması için karar alınmıştı. O günlerde Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye'deki Cemil, Ziya Nuri ve Süleyman Numan Paşalar toplanarak bu reformun Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye'de daha kolay gerçekleştirilebileceği düşüncesiyle Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye'yi fakülteye çevirme ve yeni bir kadro yapma doğrultusunda karar almışlardır. Bu kararı Maarif Nezareti de uygun görmüş, gerek Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye gerekse Şam Mektebi Tıbbiyesi Maarif Nezaretine bağlanmıştır. Fakülte durumuna gelmiş olan bu yeni kuruluşun başlangıç tarihi bir Teşrin Nisani bin üç yüz yirmi dört parantez içinde on dört Kasım bin dokuz yüz sekiz olarak kabul edilmiş olup Darülfünun Osmani'nin bir şubesi olan Mektebi Tıbbiye Tıp Fakültesi ismiyle adlandırılmış ve oy birliği ile Seririyat-ı Hariciye parantez içinde Cerrahi Kliniği Muallimi Müşir Cemil Paşa Tıp Fakültesi riyasetine parantez içinde yani dekanlığına seçilmiştir. Kadırga'daki bu tıp fakültesinin Muallimler Meclisi son defa on altı Haziran bin üç yüz yirmi beş parantez içinde yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz dokuz tarihinde toplanmış ve bir Eylül bin üç yüz yirmi beş tarihine kadar tatil kararı almıştır. Kadırga'daki kuruluşun Tıp Fakültesi ismini almasını Mektebi Tıbbiye-i Askeriye hocaları kabul etmemişlerdir. Maliye Nazırı Cavit Bey, Mektebi Tıbbiye-i Askeriye'nin tahsisatını bin üç yüz yirmi beş parantez içinde bin dokuz yüz dokuz yılı bütçe müzakerelerinde belli etmeden Tıp Fakültesinkine geçiriverince Askeri Tıbbiye Mektebi mali bakımdan ortadan kalkarak Tıp Fakültesine katılmıştır.